Herkese merhaba arkadaşlar. American Truck Simulator ile beraberiz. İlk defa giriyorum sizinle beraber. Ben de eğer ilk defa görüyorsanız, bilmiyorum daha önce videolarını izlediniz mi? İlk defa giriyorum ben. Birkaç video izlemiştim daha önce. Şu anda tırımız yok. Oyunu yeni açtığımız için tabii ki nakliye piyasasından tek seferlik işlere bakacağız arkadaşlar. Şöyle Kaliforniya diyelim. Bakalım neler varmış. Harita çok küçük ya. Çok küçük çok. Ben bunu ikinci vitesi takmadan bitir.
<laughs>
Şimdi şöyle. Bakalım. İki tane tır var. İki marka var. Öyle söyleyeyim. Ne diyor? 14 dakika.
Renault yok değil mi?
189 kilometre. Şunu alayım ya. 189 kilometreymiş. İşi al diyelim. <clears throat> Evet. Aç. Otomatik marş mı açık? Allah Allah. Kontrolleri yapmıştım ama. Bakayım. Evet. Koltuğumuzu geriye çekelim. Arkadaşlar ETS 2 ile aynı oyun. Şöyle düşünelim. Harita derecesi gelmiş. Bir de iki tane tır modu yapmışız. Öyle düşünüyorum ben. Bana öyle geldi şu anda, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ufak tefek değişiklikler var işte.
Ben oyuna daha yeni giriyorum.
Aynı ya, aynı.
Bakacağım şimdi. Daha yeni oyuna giriyorum.
Hala DX9'da çalışıyor zaten. Şöyle koltuğumuzu geri çekelim. Tabi bu modları falan, ayarları falan yapacağız. İyice geriye çekme falan.
Odaya giriş yapıldı.
Onları ayarlayacağız daha sonra. Ne oldu?
Selamünaleyküm.
Stop ettik.
Yoksa
Aleykümselam. Şimdi arkadaşlar. Kalkamıyorum. Niye acaba? Frenim mi çekik benim? Bir daha çalıştıralım.
İmdatı kaldı.
Gitmiyor.
Gitmiyor tır. Tekleyin. Niye gitmiyor acaba?
Geliyoruz.
Çok garip. Şöyle yapalım. Seçeneklere tekrar gireyim. Kontroller. Kontrol sihirbazından tekrar direksiyonumu şöyle bir tanıtayım. Takviyeli. Şimdi deneyeyim bir de. Heh, tamam. Ufak bir problemden dolayı görmemiş oyun. Şimdi G27 kullanıyorum ben. G27'de nasıl ETS 2'de 1, 3, 5 diye atıyorduk veya 2, 4, 6 diye gidiyordu. Bunda da 1, 4, 7, 10 diye gidiyor 18'e kadar. Ya da diğer şeyde de 3, 6, 9 diye gidiyor. Ben bu şekilde kullanacağım. Diğer direkt 4'te kalkacağım. Biraz şöyle bir şehrin içini turlayıp öyle gideceğim arkadaşlar.
Şu alttan yazan kimse alttan yazı yazmasın bir 5 dakikada. Ne bu, tümsek mi? Yok değilmiş. Sağımıza solumuza da bakalım şöyle. Park etmiş araçlar. Yolda çatlaklık var, evet görüyoruz arkadaşlar. Adam bir çukur mukur yapar şöyle. Belki vardır bilmiyoruz ama göreceğiz. Görüntü grafikleri en yüksek seviyeye çektim arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk defa oynuyorum şu anda. Hafif bir titreme oluyor bazen sanki. Hop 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 hop.
Aha lag oldu.
Aha. Biraz acemilik yaşıyoruz tabi. Tır uzun olduğu için. Hadi kardeş yapıştır. Şöyle de dışarıdan bir görelim.
Bende hata veriyor. Steam alt tire alt.
Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza.
Bir dakika abi.
Tamam bakarız ona ya.
Bakar.
Şöyle sağdan gideceğim. El freniyle kalktım. Dorsa ağır geldi, kalkamadı tır. Stop ettik. Yürüyün beyler yürüyün. Hemen stop ediyorsun ya.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsun.
Vallahi bu nedir ya?
Tamam açıldı.
Ha, bu ne, tramvay yolu mu? Herhalde tramvay yolu. Girelim bakalım tramvay yoluna. Bakalım buradan kalkabileceğiz mi Efrensiz? Kalkamadık. Tabi alışacağız bu oyunda da. Yarım debriyajla evet kalkıyoruz.
Evet, oyuna ilk girdim. Garajda böyle bir şey açılıyor.
Aha. İlk bir açtığında şey yapıyor aslında. 50 kilometrelik mi teslimat yapıyorsun. Ondan sonra serüven başlıyor. Kırmızı lamba.
Bakalım.
Vallahi duramayacağım kırmızıda falan. Şöyle sağa geçeyim. Grafiklerde şeyde oyunda biraz bazen bir kasma oluyor. Full'e çekmiştim. Tabi grafik motorunun kalitesiz olduğundan o da. Normalde hiç kasmaması gerekiyor.
Mete abi.
Efendim?
Hoparlörün açık kalıyor abi.
Bir saniye.
Şöyle. Aha polis. Gel la buraya.
<laughs>
Yapıştır yapıştır.
Şuradan bir yerden sola döneceğiz. Bu ne lan? Hemen stop etti. Düz yolda giderken stop etti. Hayret.
Bırak premium demiyor da.
Kırmızı şey. Kırmızı ışık ihlali.
<laughs>
Bunlar falan hep kapatırım ben ya. Yok lamba ihlaliymiş şimdi. Kardeş bize ters bunlar ya. Polis amca bekle.
Biz ETS çocuğu.
Makas atacağım sana. He, bize ETS çocuğuyuz. Bize ters. Polise makas atacağım şimdi, görür o.
Kötü.
Şöyle tırın içine de bakalım. Bildiğimiz ETS 2'ye sanki böyle mod yapmışız da onu oynuyormuşuz gibi. Yani yeni oyun değil bence bu.
Ya,
Bu bence var ya gerçekten yeni oyun değil ya. Bunu 60 liraya falan satacaklarsa yazıklar olsun yani.
ya bu benim kanaatim. Benim kanaatim bunu DLC olarak
Kullanıcı çıkış yaptı.
Bak.
getirip
Polisin yanında kırmızıda geçiyorum şimdi. Hiç de bir şey olmadı. Tanıdık çünkü.
<laughs>
Lo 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 lo. Oğlum yürü git. Gebereceksin lan.
Kullanıcı giriş yaptı.
Pazartesi saat 01.34'müş.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Kim girip çıkıyor ya?
bilemeyeceğim.
Yapıştır hadi rampa hadi. Bakalım görelim gücünü.
Yok ben oyuna
Tırın beygirine falan da bakmadım ha. İçi nasıldır ne değildir. Dorse kaç tondur. Direkt aldım.
Odaya giriş yapıldı.
Şurada bir bakayım şöyle olmadı. Sağa bir çekelim.
Emre abi,
Şuradan teknik rapor.
şimdi sen girdin gördün. Şehir tasarımları nasıl?
Videolarda gördüğümüz gibi işte birkaç tane koymuşlar. 455 beygirmiş.
evet ben
Bir tane tünele giriyoruz şu anda. 35'miş limit. Şöyle şunun önüne kırayım. Geçmesin beni. Sollama yasakmış. Pah.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Sahili görüyoruz. Sağ tarafta güzel bir sahil var. Onlara da ilerleyen zamanlarda detaylıca bakarız. Şimdi şöyle bir nasıl sürülüyor, nasıl gidiliyor, ne yapılıyor bir bakalım. Su hareketsiz gibi sanki dalgalar sabit duruyormuş gibi geldi bana ama acaba gittiğim için mi öyle görünüyor bilmiyorum.
Odaya giriş yapıldı.
Hiç 120 ile gidiyormuşum gibi gelmedi ya. 120 yazıyor da.
Az daha çarpıyordum. Az daha çarpıyordum.
Aha Allah oldu.
Ara sıra bir titreme oluyor görüntüde, farkında mısınız bilmiyorum da. Olmadı ölçeklemeyi %400'den %100'e veya 200'e çekerim. Ondan da yapıyor olabilir. Ölçeklemeyi %400 yapmıştım. Sistem özelliklerini video açıklamasından bakabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Şöyle bakayım. Devam et. Yağmur yağdırsak aslında yağmur. Hemen yağar mı ki yağmur sıklığını açsak şurada. Heh, çok güzel. Oynanış. Yağmur sıklığı full. Şuna bak. Şu yollar falan nerelere gidiyor acaba? 24 kilometremiz kalmış. Ha, gelmişiz.
Yükü bırakınca bir konuşalım Emre abi.
Konuşalım. Bilmiyorum ya. Yani hani multisi çıksın oynayacağız edeceğiz ama.
Yani abi benim kanaatim yeni bir oyun çıkarmak yerine zaten oyun neredeyse ETS ile aynı olmuş. Yani aşağı yukarı her şey aynı bir araçlar bir harita haricinde. DLC olarak çıkartılsaymış daha güzel olabilirmiş.
Ben pek ısınamadım ya.
ETS'ye getirseler bu tırları daha iyiydi.
Bu ne be? Şimdi hoşuma gitmedi yani. Ama işte multisi çıksın, zevkli mi değil mi o zaman göreceğiz.
Yani belki ilerleyen zamanlarda ekstra işte update'lerle falan düzeltebilirler bir şeyleri de.
Fark et. Uğraşma. Sür diyeceğim. Tırın yok diyecek tabii ki. Arkadaşlar oyun bu. <clears throat> Bence yeni bir oyun değil bu. Dediğim gibi yeni bir harita ve bir iki tane tır. Başka da bir şey yok. Geri kalan her şey ETS 2. Hani 60 lira falan olacak diyorlar ama bilmiyorum, bakacağız kaç paraya satılacak. Ben de ilk defa oynadım. Siz de eğer ilk defa izlediyseniz videoda yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Facebook sayfamızı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Etkinliklerimize katılmak için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ay.
O ne be?
Lan Emre ne adamsın?
Bu ne?
Oğlum ben de
Aynen.
Yaklaş yaklaş koş.
O ne lan öyle?
Ulan adam benim şeyimi koymuş ya.
Yaklaş yaklaş, koş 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 koş.
Gel gel. <laughs> Buradan gel.
Aa, buradan bakacağım. Burası iyi, gel gel.
Dur ben yanına geçeyim, zoom alın benden çabuk.